Yeşile karşı
Mavi. Göz küresi jöle. Burnum. Sen de.
Halat jöle.
Hızlı yeme.
3, 2, 1, başla. Güzel. Ceza.
Çok acı. Göz küresi jöle.
Birlikte. Au, ekşi.
Oo. <laughs> Zar sakız. 1, 2, 3. Kazandım. Ceza.
Dudaklarım acıdı.
Marshmallow.
Taş, kağıt, makas.
Bol bol.
Hayır. Oo, nemli.
Dünya jöle. Sen de. Güzel.
Çikolata.
Ayakkabı. Lezzetli ama sert.
Küp.
Çikolata. Krem şanti. Büyük Q jöle. Hazır. Hayır. Çok yumuşak.
2, 3. Şırınga.
Meyve suyu.
Yaban mersini. Sen de.
Oo, ferahlatıcı limon. Deniz kızı kuyruğu.